5-4 olabilir Salim. Maç sonucu öyle kalmış. Bayağı bol gollü geçmişti devrenin kapanışına doğru. Göktan çok ön plana çıkmıştı kiralık.
Hatırlıyorum o maçı. Yani gol,
5-4 ya da 4-3. Çok gollüydü.
evet.
Bayağı böyle Augusto'nun golleri vardı. 2-2'yi bulmuş Trabzonspor ama sonrasında Gençler Birliği maçı kazanmıştı. Arada kayıplar yaptı Trabzonspor ama şunu da söyleyelim.
4-2 ya da 4-3 olabilir abi.
Tek fark bitti. Benim öyle aklımda kalmış.
O zaman 4-3 olabilir.
Şu var tabii Melike, şunu söyleyelim hani. Fenerbahçe maçını kazansa da Trabzonspor, yani şampiyonluk yarışında Galatasaray Fenerbahçe'nin önünde adlandıramayacağım. Yani zaten bu kadro için bu sezon ana hedef şampiyonluk demeyeceğiz. Yarışması önemli. Ama bir gerçek var. Trabzonspor geleceği kazanıyor.
4-3.
İşte Batagov'u, Pinas'ı, Olay'sı, üstüne Onuachu gibi mükemmel bir forvete sahipler.
Evet.
O da çok iyi. Yani Trabzonspor'un bu anlamda son şampiyonluğu 2022. Bu kadroyu koruyup önemli birkaç takviye yapılırsa 2022'den sonraki şampiyonluğu çok beklemeyecekler. Onun öncesi bir yılların hasreti vardı.
Zaten o şey önemli, işte o istikrarı yakalamak önemli. Üst sıralarda mücadele edebilmek önemli. Trabzonspor bence son şampiyon olduğu sezonun öncesinde de hazırlamıştı aslında o şampiyonluğu. Hatırlayacaksın.
Doğru. Ya şöyle, Hamşik vardı.
Yarışın içindeydi. İşte gol yeme sorunu vardı.
Tabii tabii.
Bütün aslında puzzle'ın parçalarını birleştirdiği sezonda da şampiyon oldu.
Uğurcan'la Abdülkadir altyapıdandı.
Evet.
Genç oyunculardı. Onları Hamşik gibi çok iyi bir oyuncuyla hani yönlendirmeye yaptı.
Cornelius çok iyiydi.
Nwakaeme gibi bir ligin bence o dönem en iyi oyuncusuydu.
Ya Sörloth'un olduğu sezonda işte savunmada ciddi problemleri vardı. Yani orada Uğurcan talihsizlikler yaşadı.
Doğru.
Stoperlerin ve savunmanın zafiyetleri yüzünden. Belki iki şampiyonluk olabilirdi.
Dediğin şey şöyle çok doğru.
Çünkü Sörloth gibi
Salim de hatırlar. Zargo Ture vardı. Gençler Birliği'ne gitti. Alt lig oyuncusu oldu. Yani o dönemki stoperleri hatırlamayız.
çok kötüydü. Yani o savunma hattından çok şey kaybetti Trabzon.
Bir Da Costa gelip gitmişti sanki, öyle hatırlıyorum Salim. Yani çok böyle
Da
Yoksa
stoperleri.
Costa'nın çok kısa bir dönemi var, doğru.
Sörloth'la da şampiyonluğa çok yakındı yani Trabzonspor.
Tabii stoper. Stoper problemi çok vardı hatırlıyorum tabii. Şimdi Sabit çok iyi bir stoper ama çok maç kaçırıyor. Bu maça yetişiyor gibi biliyoruz. Batagovi'yi. Yeni transfer de fena değil Salim.
Vivo.
Vivo.
Wolfsberger'den Nivo.
Evet, yok, çabuk adapte oldu.
Ben Pina'yı beğeniyorum. Sol beke hemen oyuncu geldi. Lovik.
Lovik.
Baktığında hatta kupa maçında stoper oynamıştı. Folcarelli olay. Yani şu da güzel tabii. Trabzonspor'un 11'ini ezbere sayabiliyoruz. Yani şablon oturdu aslında.
Evet, yani her ne kadar işte kanat oyuncusu, sol kanata bir oyuncu alınmadı diye eleştirilse de genel anlamda kadroyu ezbere yapabildiğimiz bir Trabzonspor var.
İstikrar açısından önemli burada. Bakalım ne olacak? Peki izleyicilerimiz ne düşünüyor? Trabzonspor maçında orta sahayı domine eden maçı kazanır demiş Ceyhun Bey. O da Fenerbahçe'nin kaliteli orta sahasıyla demiş. Fenerbahçe kazanacak yorumunu yapmış. Salim, ne dersin?
Yani orta sahası güçlü olan bir adım önde bu tarz maçlarda. Çünkü orta sahayı kalabalık tutup bu tarz maçlarda derbilerde de net bir şekilde görüyoruz. Trabzonspor Fenerbahçe maçlarında, Galatasaray Fenerbahçe maçlarında geçişten takımlar golü buluyor. Orta sahanın mücadele gücü etkili oluyor. Bence bu maçta ön plana çıkan Trabzonspor cephesinde Olay ile birlikte Fenerbahçe cephesinde Guendouzi ve Kante olacaktır. Çünkü her iki isim, toplamda 3 isim her iki takımdan etkili oyuncular. Ben Fatih Hoca'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Tabii.
Az önce izleyenimiz çok güzel bir yorum yapmış. Hayalini kurduğu takımda demiş. Teknik direktörleri yorumlarken, teknik direktörlerle ilgili tespitlerde bulunurken bence şunu yapmamız gerekiyor. Maliyet faydadan yola çıkmamız gerekiyor. Fatih Tekke maliyet fayda anlamında şu an çok çok başarılı. Sezon öncesinde bu kadro kurulurken 3. sırada liderle ve ikinciyle arasındaki puan farkını şimdiden söyleselerdi, sezon öncesi söyleselerdi böyle olacak diye herkes memnun olabilirdi. Çünkü maliyet fayda bakımından Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çok çok gerisinde. Ben planlamayı çok beğeniyorum. Yapmış olduğu transferler, geleceğe yatırım transferler ve burada gerçekten doğru bir model izleniyor Melike.
Evet.
Şöyle ki mesela Olay geldi, Rams'ten geldi diye biliyorum. Rimes'ten geldi Fransa Lig 2'den. Oyun Bastı ama.
Bastia olabilir.
Hemen.
Bakarız.
Hemen bakalım yanlış olmasın.
Evet, ya da Bastia'dan Mendy de gelmişti. Fransa 2. liginden geldi.
Fransa 2. Liginden geldi.
Evet, onu biliyoruz.
5,5 milyon euroya.
5,5 milyon euroya geldi. Oyuncunun aldığı ücreti düşündüğümüzde mesela ödenen bonservis miktarı 5,5 Bastia.
Bastia. Hı hı.
Ödenen bonservis bedeli 5,5 milyon euro. Oyuncunun maaşı gayet bence makul bir maaş. Burada direkt zaten oyuncuya bonservis ödeyerek oyuncunun piyasa değeri yükseliyor. Takip edilmesi sağlanıyor. Bence burada doğru bir mantalite var. Bunu ifade edebilirim. Trabzonspor gerçekten doğru bir yolda ilerliyor. Bu anlamıyla beğeniyorum. Taraftarın beklentisi de her zaman Trabzonspor gibi takımlarda şampiyonluktur. Bu haftaki maçta yoruma katılıyorum. Orta sahası güçlü olan bir adım önde olacaktır. Fatih Hoca ile birlikte Muçi'nin performansı noktasında hemen hemen aynı fikirlere sahibim ama Muçi şansını gol atıyor abi. Gol attığı zaman da iyi değerler. Yani gol atmak futbolcu için motivasyon, tabelayı hep değiştirdi.
Tabelayı hep değiştirdi.
Futbolcu için motivasyon kaynağıdır. Gol atmak, asist yapmak. Muçi'nin de bence Trabzonspor'da özgüveni yerine geldi. Özellikle de uzaktan attığı goller çok çok güzeldi.
Yani 4 deplasman saydım Melike.
Son deplasmanı Onuachu'ya yaz. Tamamen Onuachu'nun bireysel becerisiyle Trabzonspor galibiyete gitti ama Kocaeli'de sonda golü Muçi attı.
Evet.
Başakşehir maçı muhteşem gol attı. Tam kapanışta soluna çekip. Göztepe maçındaki golleri de güzeldi. Yine bir tane gelişine golü vardı. Bu sezon direkt skora etki etti. Yine bir tane muhteşem frikik golü var Konyaspor'a. Bir jeneriklik goller de attı. Hatta şimdi buradaki İstanbulspor'un kupa maçında uzaktan golü var. Hakikaten çok iyi bir sezon geçiriyor. Yani Trabzonspor'da Augusto da iyi. Onuachu zaten çok çok iyi.
Evet. Mustafa İskellaç ben çok beğeniyorum.
Gole yakın çok oyuncu var gerçekten.
Performansı. Olay zaten sen bahsettin. Fildişi milli takımın attı kendisini, bir Dünya Kupası görecek. Değerini zaten daha da katlayacak. Ama tabii şunu da söyleyelim. Salim zaten Anadolu takımlarıyla, Anadolu futboluyla çok içli dışlı. Yani İstanbulspor ve Alanyaspor'da da bunu gösterdi. Mesela keşke Bursaspor sabredebilseydi Fatih Hoca'ya.
Evet.
Şunu da söyleyeyim. Fatih Hoca'nın sondan bir önceki maçıydı. Denizlispor'la geldi.
Evet, Denizlispor'da bence çok iyiydi.
Aslantepe'de penaltılara giden maçta kupadan elde Galatasaray, hatırla.
Bir de şunu söyleyelim abi.
Fatih Tekke'ydi hocası.
Mesela İstanbulspor'u o dönem hatırlıyorum Süper Lig'de ligde bıraktı. Denizlispor'da o dönem ligde kalmıştı.
Fatih Terim'in Galatasaray'ın başında olduğu sezonda Denizlispor elemişti Galatasaray.
Tabii zaten sonra Giresun maçını kaybetti.
Evet.
Fatih Hoca gönderilmişti.
Evet.
Yani Fatih Hoca iki takımı ligde bıraktı. Biri Denizlispor'u birinci ligde tuttu.
Evet.
Sonrasında Süper Lig.
İstanbulspor'u Süper Lig'de tutması büyük işti. Alanyaspor'u da Oğuz Aydın, yani oyuncuları iyi dokundu Salim.
Evet. Oğuz Aydın'a çok iyi dokundu. Oğuz Aydın mesela ciddi şekilde Trabzonspor istemişti Oğuz Aydın'ı. Zaten bunu da paylaştı Trabzonspor'u yakından takip eden Yunus abi, Yunus Emresel. Bence Oğuz Aydın gitseydi Trabzonspor'a onun için daha iyi olabilirdi. Şöyle ki az önce Fenerbahçe'de kanat rotasyonunu konuştuk. Oğuz Aydın'ı atladık.
Oğuz Aydın'ı sayamadık.
Evet. Doğru.
Kendisi bize bunu atlattı yani.
Unuttur ama kendisi mi atlattı, oradaki oyuncuların da varlığı mı?
Unutturdu ki. Evet. Kendi performansından dolayı.
Hatta ben kendi adıma fikrimi söyleyeyim mi? Bir Szalai hikayesi çıkarmalıydı.